Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Geldi çattı, ödül törenleri artık başlıyor. Şükürler olsun artık başlasın yani, çok özledim. Bir ödül törenine yakışır şekilde bir elbise giydim demek isterdim. Bugün daha Dağlar Kızı Reyhan elbisesi giyiyorum. Hani bir ödül törenine bu şekilde mi giderdim? Hayır. Ama bugün biraz daha casual olmak istedim. Çünkü böyle aşırı önem verdiğimiz çok büyük bir ödül töreni değildi bizim açımızdan. O yüzden hani bir ödül törenine ne kadar önem veriyorsam o seviyede bir kıyafet giyiyorum gibi düşünün. Bu iki ödül töreninin kıyafeti bugün buydu. Evet aşklarım, yakın zamanda hem VMA diye okuduğum VMA ödülleri, MTV ödülleri yani ve Emmy ödülleri verildi. Emmy ödülleri televizyon yapımlarına verilen ödül. Daha çok oyuncular, dizi, film vesaire bunlar üzerinden gideceğiz. MTV'de hepimizin bildiği gibi sanatçılara falan filan veriliyor. Bir tane ödül töreni olduğu için ikisini dedim ben birleştireyim. Sadece zaten tanıdıklarımı alıyorum genel olarak. İkisini beraber yapacağız. Bu arada sesim hafif garip gelebilir. Arada öksürebilirim. Bir tık hastayım. Kusura bakmayın. İstanbul'dan geldim. Yani ben bir yere gitmez olayım. Evet. Benim öküzlük. Yemin ederim bu kadar çok şey söylemedim. Yani niye bu şekilde geldiğini ben <laughs> anlamış değilim. Bugün sushi yiyeceğiz. Bayağıdır da yemiyordum. Özlemiştim açık konuşmam gerekirse. Şimdi burada banlarım var. Ben ban manyağıyımdır. Ban nerede ben oradayım. Hani öyle söyleyeyim. Evet, küçük banlarım. Burada iki tane. Çıtır dana ban sipariş ettim. 8 tane rolum var. Sushi'm var. Veggie roll bunlar. Ben biliyorsunuz. Ama bu çok veggie roll'a benzemiyor bu arada. Emin misiniz bunun veggie olduğuna? Yani ben vejetaryen balıksız yiyorum ama böyle değildi sanki. İnşallah bir hata yapılmamıştır. Evet, zaten iki kişi yer diye düşünülerek yollanmış. Bir de mısır tempuramız var ki bu benim en sevdiğim şeydi. Burada soslar falan var. Şans kurabiyem var iki tane. Soya sosu da çok sevmem ama yine de bir tanesini. Ay çok fazla oldu kız. Şu önümü bir boşaltayım dur. Şimdi öncelikle kazananlardan gidelim de istiyorum ben. Çünkü artık ben onu yapmıyordum ama artık hani bu ödül törenlerinde kim ne kazanmış vesaire bunu da konuşmanızın vakti geldiğini düşünüyorum. Bir anlamı olsun bari. <laughs> Veggie misin değil misin? İşte insan anlayamıyor ki, bilemiyorum ki. Şimdi ben bunu yerim. Ağzıma bir balık tadı gelir. Sen o zaman çıkacak kıyameti gör kardeşim. Sen o zaman gör. Aklım oradayken ben hiçbir şey yapamam. Bu benim istemediğim sushi ise işte o zaman işler değişecek. Aa, bu arada kapak fotoğrafı. Bu sefer unutmayacağım. Benim gidin bu konsepte çektiğim videoları bir izleyin. Hepsinin kapak fotoğrafında boş çatal yiyorum abi. Unutuyorum. <laughs> Tam doğru. Boşuna günahlarını aldım.
Emmy ödülleriyle bir başlayalım. Kim ne kazanmış? Önce onu konuşalım. Daha çok kendi bildiklerimden falan da gideceğim. En iyi drama dizisi The Pitt diye bir dizi. Ya bu bir sürü ödül almış bu arada. Ben hiç duymadım bile. Haberim dahi yok. Öküzsem öküzsün Sezin. Sezin sen bunu nasıl duymadın deyin. Zaten benim dememe gerek yok. Ben bir şey duymadıysam ağzıma edilir. Ama ben duymadım kardeşim. Diğer seçenekler arasında bildiğim neler var? Severance şu an izliyorum. Onu biliyorum. Last of Us'ı izledim biliyorum. White Lotus'u biliyorum. Diğerlerini bilmiyordum. The Pitt kazanmış. Okey. Bir drama dizisinde en iyi erkek başrol oyuncuyu The Pitt başrol almış yine. Pedro Pascal alamamıştı Last of Us'ta. Çünkü iğrenç bir ikinci sezondu. Yani hak veriyorum. Diğerlerini bilmiyorum. En iyi komedi dizisini bilmiyorum. İşte beni en çok ilgilendiren bir mini dizi veya TV filminde en iyi erkek başrol oyuncusunu Adolescence'den Stephen almış. Yani baba rolünü oynayan kişi. Benim için erkek başrol oyuncu orada küçük çocuktu. Onu da söyleyeyim. Ama bu niye almış bilmiyorum. Yine de ben çok sevdim. O diziyi ben çok sevmiştim biliyorsunuz. Aşırı bahsetmiştim. Drama dizisinde en iyi kadın başrol oyuncusu Severance'dan kadın almış oradaki kadın. Britt Lower mı ne? Severance ben birinci sezon bitirmek üzereyim. Sıkıntıda öleceğim. Hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşımla izliyorum diye devam ediyorum. Ne zaman bu dizi hareketlenecek? Ben ne olduğunu ne zaman anlayacağım? Büyük bir şeyle bekliyorum açık konuşmam gerekirse. En iyi yardımcı kadın oyuncu yine The Pitt'ten biri almış. En iyi yardımcı erkek oyuncu Owen Cooper. Owen Cooper Emmy diyorum. En genç ödül kazanan yardımcı erkek oyuncuyu o almış. Ama benim şu an baktığım yerde yazmıyor onun kazandığı. Neyse. Yardımcı erkek oyuncu yardımcı değil, o başroldü benim nezdimde. Neyse, Owen kazanmış. Çok çok seviyorum. Konuşuruz zaten onu. Komedi dizisi çok bilmiyorum. Onun dışında böyle çok bildiğim ne var? En iyi yardımcı kadın oyuncu yine Adolescence'e gitmiş. En iyi mini dizi Adolescence almış. Bunlar güzel. Böyle açıkçası. Yani açıkçası The Last of Us'ın hiçbir ödül alamamasına hiç şaşırmadım. Onu da söyleyeyim. Çok kötü bir ikinci sezondu. Yani zar zor izledik onu da. Neyse, konuşuruz. O zaman başlayalım. Jenna Ortega ile başlıyoruz. Bu kızı görünce aklıma sadece çalan o şarkı. Dance dance with my hands. Ya. Of. Geberirim ki. Biliyorsunuz bende dizi kültürü yoktur. Ben filmciyimdir. O yüzden bende şey de yok. Oynadığı dizinin adı neydi ya? Mesela unuttum şu anda diyorum en popüler dizinin adını falan. <laughs> Onu izlemedim. Neyse. Ödül de göremedim bu arada. Aldı mı bilmiyorum. Neyse ben kıyafetine geçiyorum. Yani bu kız beni korkutuyor öncelikle ve hani sanki şey korkmam çok yerinde bir hareketmiş gibi giyinmiş. Hani gerçekten de benden korkmalısınız da vermeye çalışmış ve çok da başarılı olmuş. Bravo diyorum kendisine. Yani farklı bir tarz. Üstünde anlamam gereken bir şey var. Bunlar saat mi? Ayna mı? Taş sanıyorum sadece. Evet, bir anlamı yok. Yani taşlardan bu şekilde bir üst farklı olmuş. Şimdi yalan söylemeyeyim. Benim aklıma gelir miydi bir modacı olarak? Benim gelmezdi. Benim vizyonum o kadar yetmezdi. Güzel olmuş. Beğendim. Bunun altında zaten siyah bir siyah dümdüz bir şey giymen gerekiyordu. O da çok doğru. Yani şahsi bana sorarsan Sezin Karameşe, ey Sezin Karameşe sen böyle bir şey giyer miydin?
Açık konuşayım, giymezdim kardeşim. Ben böyle bir şeyi kendime yakıştırmazdım. Ve hala dizi karakterinden çıkamamış gibi de bir havası var. Ben anlayamadım. Çok da beğenmedim. Ama işte eh diyor. Pedro Pascal. Bu adamın dünyaca çok yakışıklı bulunması, şahsi görüşüm, beni ırgalamıyor. Ben anlamıyorum. Benimle uyuşmuyor. Bu adam önceki bana çok yaşlı geliyor. Onu söyleyeyim. Ben de kendimden büyüklüğü hiç beğenmem. Hiçbir zaman olmadı. O yüzden bu benim için bir daddy kategorisinde de değil. Bu gerçekten benim babamın arkadaşı olabilecek bir adam. Başka türlü hiçbir şey düşünemiyorum kendisi hakkında. O yüzden hiç çekici bulmadığımı itiraf edeyim. O yaşa gelirsem tekrar düşünüyorum. Şu anda ben daha gençlere bakıyorum. <laughs> Neyse, yorumumuzu da yaptıktan <laughs> sonra çok beğendim. Gerçekten klasik bir takım giymesine rağmen ceketi çok hoş. Bembeyaz giyinmesi çok hoşuma gitti. Gömlek yakası çok güzel. Pedro Pascal'ı beğendim. Güneş gözlüğü de çok güzel. Çok hoş olmuş. Adam yaşına göre güzel. İşte yaşına göre ama ben daha 21 yaşında bir çıtır olarak Pedro Pascal'a bakacak değilim. Kimse kusura bakmasın. Mısır tempuranın hiç tuzu yok. Sıfır tuzla yapmışlar. Bir de kendime bir içecek bir şey alsaydım bari. Neyse, umurumda bile değil. Scarlett Johansson. I love her. Onu o kadar seviyorum ki. Aman tanrım. Onu gerçekten çok seviyorum ve gerçekten çok beğeniyorum. Yani dünyanın en güzel kadını olabilir. Ve hani yaşlanmasına bak, bu kadın yaşlanmıyor demem. Bu kadın yaşlanıyor ama ne kadar güzel yaşlanıyor ya. Allah bana da böyle bir yaşlılık nasip etsin. Harika görünüyor gerçekten. Elbisesi de o kadar şık, o kadar elegant. Bak küpeler, duruş, poz müthiş. Onu çok seviyorum. Allah karşısına iyi insanlar çıkarsın. O kadar seviyorum. Sushi'min ağzını etti. Biraz ben etmedim, açıkmış zaten. Çünkü aldığım an gitti. Nasıl yiyeceğim ben bunu? İçim içi hep şeyde şu an. Yani harika olmuş, harika. Bir de bu geceki favorim. O kadar dümdüz olmasına rağmen beni bu kadar kendine aşık etti bu kadın. Evet, Liza'dayım. Hayır pardon, ben favorim geri alıyorum. Benim favorim bu gece bu elbisedir. Bu elbise Sezin Karameşe elbisesi değilse nedir? Şimdi aklınızı gözünüzü kapatın, deyin ki Sezin Karameşe Emmy ödüllerine gitse ne giyer? Herkesin kafasında aynı bu canlanıyor mu canlanmıyor mu? Aşağı yorumlarda yazın. Evet, canlandığını biliyorum. Gördüğüm en güzel elbiseler bildiğin pamuk şeker gibi görünüyor. Onun yapısını nasıl yapmışlar bilmiyorum ama hani bir şeylik var, pamukluk var, anladınız mı? Bir şey böyle akıyor, bir fluluk var. Harika olmuş, harika yapmışlar. Ya gerçekten bayıldım ve ötesi. Sadece pembesi çok sevdiğim bir pembe tonu değildir. Ben daha ya çok şeker bir pembe severim ya da çok koyu bir pembe. İğrenç söyle, ikisi de aynı şey muhtemelen. Nasıl bir pembe sevdiğimi şu an anlatamıyorum. Şurada bir görüyorum bir pembe ama onu size şimdi kalkıp gösteremeyeceğim. Çok tercih ettiğim bir pembe değil. Yine de bu kızı kim giydirdiyse bulacağım. Doğum günümde beni de o giydirsin. Parası neyse vereceğim. Hayata bir kere geliyorum.
Geçtim. Selena Gomez. Evet, eski eşimin eski eşi. Kendisiyle bayağı bir süredir husumetimiz mevcuttu biliyorsunuz. Ben arayı biraz düzelttim kendisiyle, onu söyleyeyim. Yani bu Selena'nın böyle bir hafif böyle şeylikten, ki hiçbir zaman o kadar olmadı ama biraz o çılgın ergen kızdan daha elegant bir kadına dönüşmesini izlemek benim için çok keyif verici, onu söyleyeyim. Keyifli bir süreç onu izlemek. Gayet elegant bir elbise giyiyor. Çok şık. Sadece hani bu elbisenin modeli o tabii, bir moda dehası olarak hani bunun olmadığını bilmediğimi zannetmeyin. Yalnızca bel bölgesinde biraz daha daralma isterdim. Bu biraz onun bel kısmını daha kalın göstermiş. Selena'nın bel bölgesi biraz daha ince benim nezdimde. O birazcık benim yanılgılarımla oynadı. Onun dışında boğaz tarafı, saçını bu şekilde toplaması, küpeleri, arkasındaki şey çok güzel. Tam bir Emmy ödüllerine gidiyorum elbisesi. Bravo. Onu başka bir yere düşünemezdim bu elbiseyle. Bu arada ne için geldiğini bilmiyorum şu an tam. Yani neyle katıldı, ne için katıldı bilmiyorum ama MTV ödüllerine değil de Emmy'ye gitmesi benim için bir olaydır. Film dizi sektörü müzik camiasından daha eleganttır nezdimde. Selena'nın orada boy göstermesi hoşumuza gitti. Yalan yok. Hunter Schafer. Bu bayan beni hep şoka sokar. Harika bir bayan. Harika bir kadın. Bayılıyorum. Yani o kadar güzel ki. O kadar bir insan vücuduna uyan, bu kadar uyan bir elbise giyen, saçının güzelliğine bakın ya, saçına, makyajına. O kadar güzel ki ya, inanılmaz beğendim ya. Pozu falan da çok güzel. Yani Hunter Schafer'ın daha çirkin giyindiği ve göründüğü çok az vardır. Efsane. Diyecek söz bulamıyorum. Geçiyorum. Hiç diyecek tek bir yorumum bile yok. Sydney Sweeney. Yani beni konuşturmayın. Sydney Sweeney'e karşı benim tüm sempatim. Şunu bir bitireyim. Çoktan öldü. Sebebini çok iyi biliyorsunuz. Male gaze'e çok hitap etmeye başladı. Bak zaten öyleydi de ben yine çok beğeniyordum. Kızlar da beğeniyordu yani. Ama erkekler için çok şey yapmaya başladı. Hoşuma gitmedi. Bir de bir reklam kampanyası, bir olayları oldu. Tam takip edemedim ama. Ya bir skandalları oldu ya. Bir sabun mabun çıkardı erkekler için. Ne yapıyorsun be kanka hani, anladın mı? Ya bilmiyorum. Belki gerçekte öyle biri değildir ama kendisinin hani pazarlayış şeklini artık çok beğenmiyorum. O yüzden bilmiyorum, gözüme de artık eskisi kadar güzel de gelmiyor. Neyse. Şimdi bir bölemedim. Yani bak şimdi Sydney o kadar... Şimdi sapsarı saçlarım var. Tamam mı? Bembeyaz bir tenin var. Bir de pasparlak kırmızı bir elbise giyiyorsun. Bir de göğüsleri de büyük. Tamam, bu şey mi demek? Sarışın ve göğsü büyük olan hiç kimse kırmızı parlak elbise giymesin mi? İstiyorsa giysin kardeşim. Böyle bir tık basit durmuyor mu? Anladınız mı demek istediğimi? Yani saten değil de daha şey bir kumaş giyse. Tok bir kumaş, mat bir kumaş. Gerçekten öldürürüm. Şarjıma diyorum. Daha hoş olmaz mıydı sizce de? Yorumlarınızı bekliyorum. Saten ve kırmızı bende yani bilmiyorum. O göğüs bölgesindeki o çok hareketli, daha düz olsaydı. Yani yok ya. Yok, beğenemedim, yok. Mesela erkekler çok beğenir bu look'u. Bayılır erkekler. Erkek olsam ben de bayılırım şimdi, yalan yok. Bir şey de diyemiyorum. Abi bu sushi'lerin hepsi açılıyor ve ben hiçbir şey yapmadan ya. Ben Quick China'dan mı yiyordum acaba? Ne o, sushi kullanıyordum.
Neyse, geçiyorum. Evet, Owen Cooper'a geldik. Ben izninizle bir moda dehası olarak ve de bir film yorumcusu, aynı zamanda bir senarist olarak ayağa kalkıp Owen Cooper'a alkışlamak isterim. Bravo. Bravo. Bu çocuk. Bu çocuk büyüyünce falan derler yani. Ben bu çocuğu Adolescence, onu da okumak çok zor yani, her neyse. Onu da izlerken bu çocuk dedim, büyük oyuncu da dedim. Büyük oyuncu dedim. Bitti dizi, ben bu çocuğun editlerini izledim ya günlerce. Bu çocuk çok büyük oyuncu. Ve şimdi çok merakla beklediğim Uğultulu Tepeler adlı filmde, kitabın filmi çekiliyor biliyorsunuz ki başroller müthiş. Margot Robbie ve Jacob Elordi. Kitapla bağlantısı tartışılır ama benim için seyir zevki gayet iyi. Kendisi orada da oynuyor Uğultulu Tepeler'de. Bir sahnede fragmanda gördüm, çarpıldım. Büyük bir merakla bekliyorum. Geleceğin oyuncusu, büyük oyuncu. Her ödülü hak ediyor. Zaten bu sene o ödül alamasaydı ben unuturdum muhtemelen de. Alamasa ben ortalığı yıkardım. Söyleyeyim, açık konuşayım. <laughs> O Emmy yapılan yere gider, ben ortalığı nasıl mahvederdim. Gayet de güzel giyinmiş. Hem şık hem hafif o bohemlik var. Hani ben bir sanatçıyım tavrında giyinmiş. O tavrı bilirsiniz. O var hafiften, onu seziyorum. Alttan alıyorum ben onu. Ya müthiş ya. Müthiş. Seni çok seviyorum. Her zaman da arkandayım. Bu çocuğun kariyer yolculuğu boyunca Sezin abla ona eşlik edecek. Arkasında olacak her daim. Her arkada döndüğünde oradayım kardeşim. İyi dedim. Evet, Çağlar Ertuğrul. Yani düz düz bir smoking giymiş. Ceket birazcık farklı ama onun dışında pek bir şey yok. Zaten kendisinden de çok farklı bir şey beklemiyorum. En azından Pedro Pascal gibi başka bir renk düz bir şey giyseydiniz. Takım elbisesi takım elbise, tamam kardeşim, ama mesela atıyorum pembe takım elbise full işte. Gece mavisi. Yani öyle şeyler yap en azından. Onu da yapmıyorlar. Ya anlamadım. Doymam ne alaka? Aa, bitti. Emmy bitti. MTV ödüllerine geçeceğiz şimdi. Şimdi geçmeden önce bir az önceki yaptığımız gibi kazananlara bir bakalım. Şu an baktığım yerde diğer seçenekleri göremiyorum. Görsem daha iyiydi sanki. En iyi müzik klibi Blackpink. Ne olduğu yazmıyor. Yılın şarkısı A Pata Pata. Kesinlikle bu arada. Diğer seçenekler kim bilmiyorum. Bir bakayım ya diğer seçenekler kim olduğunu. Başka bir siteden bakayım. Tamam, iyi ki bakmışım çünkü benim burada söylenecek şeylerim var. Video of the Year. Yılın klibi Ariana Grande'nin Brighter Days Ahead. Ben izlemedim kardeşim. Bu klibin birkaç ödül daha aldığını gördüm. Benim haberim bile yok. Ben burada Ariana Grande çok severim. Onu da söyleyeyim. Karakter olarak çok takip etmem. Şarkıları çok benliktir. Ama ben bu şarkıyı da duymadım açık konuşmak gerekirse. Klibi de hiç haberim yok. Aşağıda Billie Eilish Birds of a Feather var. Ama şunu söyleyeyim. Klip çok büyük bir klip değildi. Hani çok ses getiren bir klip değildi Billie'nin klibi. O yüzden Laf etmeyeceğim. Die With a Smile'ın klibi bence daha akılda kalıcıydı. Brighter Days Ahead'i bilmiyorum nasıl çekildi. Belki onun şeyi falan daha zordur çekmesi. Onu bilmiyorum. Sabrina'nın Man Child'ını izlemedim. Bundan şeyler diğer nominiler. Neyse, Ariana almış. Bir bildikleri vardır umarım ki. Artist of the Year. Lady Gaga, Bad Bunny, Beyoncé, Kendrick, Taylor, Morgan, Weeknd. Lady Gaga almış. İlginç. Beklemezdim. Ama bir yükselişe girdi bu sene Lady Gaga. Şimdi yalan olmasın. O yüzden olabilir. Taylor Swift'in olduğu, başkasının kazandığı beni birazcık şaşırttı. The Weeknd hiç ödül aldı mı abi? Ben onu hiçbir ödül töreninde ödül alırken hatırlamıyorum. Niye The Weeknd hiç ödül almıyor? Neyse. Ya da alıyor, ben mi yapamıyorum? Yılın şarkısı A Pata Pata. Evet. Bu hak edilmiş bir şarkı. Alex Warren Ordinary var. Billie Eilish Birds of a Feather var. Bu da olabilirdi. Tate McRae. Tate'den çok bahsedeceğiz bu şeyde. Sports Car var. Die With a Smile var. Lady Gaga. Bir şey diyeceğim. Hepsi çok önemli şarkılar bu arada. Karar vermek aşırı zor. Nasıl verdiler bilmiyorum. Ama A Pata Pata benim çok sevdiğim bir şarkıdır. O yüzden bir şey de diyemiyorum açıkçası. Birds of a Feather da çok dinlendi ama o kadar değildir belki. Yılın pop sanatçısı Sabrina Carpenter'a gitmiş. Bak şeylere bak. Aa bak, çok eskiler eskiler vibe'ı verdi bana. Diğer nominelere bakın. Ariana Grande, Charli XCX, Justin Bieber. Bilmiyordum bile ben kendisinin şey olduğunu. Lorde diyorum ben. Miley Cyrus, Tate McRae. Ben Sabrina'cı değilim çok, biliyorsunuz. Ben Sabrina'nın yılın sanatçısı olduğunu düşünmüyorum. Bence Sabrina geçen yılın sanatçısıydı. Bence bu senenin sanatçısı kimdi biliyor musunuz? Tate McRae. Bu sene en iyi çıkış yapan kişi Tate McRae. Bu karının şarkıları her yerde, performansı her yerde. Bu kızın daha gidecek çok yolu var. Tate bu gece almadı bir ödül diye biliyorum. Yok, bir tane aldı diye biliyorum. O kızın daha çok ödül toplaması gerekiyordu. Bu olmadı yani. Best Pop müzik yine sanırım. Brighter Days Ahead yine Ariana Grande. Ben bu şarkıyı niye bilmiyorum, anlamadım. Bakacağım, belki de biliyorum. Diğer nomineler A Pata Pata var. Man Child, Die With a Smile, Ed Sheeran'dan var. Çok da bilmiyorum açıkçası. Yani neyse, geçeyim. Best Album yine Sabrina Carpenter, Short and Sweet. Katılmıyorum. Lady Gaga'nın The Weeknd Hurry Up Tomorrow'u da vermişler ama çok iyi bir albüm değildi yani. Bence iyiydi de herkesin konuşacağı viral albüm değildi. O yüzden ödül almamasına şaşırmadım. Lady Gaga'nın tüm albümünü dinlemedim. Kendrick Lamar'ın ki tüm şarkılarını bilmiyorum. Belki de gerçekten Bad Bunny de var ama en çok tutan belki de Sabrina'nınkidir. Bilmiyorum. Justin niye yok ayrıca burada? Best Collaboration Die With a Smile almış. Çok mutlu oldum. Kesinlikle hak eden bir şeydir. Yine Apata Pata alabilirdi ama o başka yerde aldığı için okey. Best Rock'ta Coldplay var. Çok severim. Sevindim açıkçası. K-pop Lisa ile Doja Cat'in Born Again'i almış. Afroları falan geçiyorum. Best Long Form uzun video olarak yine Ariana almış. Video for Good. Ne demek bu bilmiyorum. En iyi video gibi bir şey mi bilmiyorum. Charli ile Billy'nin Guess'i almış. İyi. Sevdiğim biri bir şey almış. Ha, yazın şarkısı Just Keep Watching'de Tate McRae almış. Bana kalırsa Tate McRae'in bu yazın şarkısı olacak daha fazla şarkısı vardı.
Bu arada Just Keep Watching çok iyi bir şarkıdır ve çok dinlerim ama daha iyi şarkıları ve daha çok bence şeyleri vardı. Bence bu değildi. Justin'in Daisy'si falan da girmiş buraya bu arada. O kadar değil. Böyle gibi. Evet, hadi bakalım. Lady Gaga ile başlıyoruz o zaman. Lady Gaga'nın Lady Gaga gibi giyindiği her şeyi çok seviyorum. İşte o eski Lady Gaga. Bir ara normal insan gibi giyinmeye başlamıştım. Hoşuma gitmiyordu. Şu an eski haline geri dönmüş. Şu an queen'im. Queen'imdir. Şu an beni oldukça mutlu ediyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu şekilde devam etsin. Hani ben Lady Gaga'yı Lady Gaga gibi giyinirken yorumlamak benim haddime değil. Ben bunu istiyorum ki bu kıyafet bile değil ki. Bununla yorumlanacak hiçbir şey yok. Kafasına taktığı o su bu su insan gibi bile görünmüyor, o kadar söyleyeyim. O yüzden bir şey diyemiyorum. Marc Jacobs giydirmiş. Bravo diyorum. Çok iyi giydirmişsin kardeşim. Geçiyorum. Sabrina Carpenter. Valentino giyiyor. Yani şöyle kendi tarzına uygun giymiş. Çok beğenmediğim bir şey yok yani. Ben giymezdim. Şahsi yorumum. <clears throat> Benim giyeceğim bir şey değil. O dantel detaylar, o çiçek desenleri falan. Çok kapalı. Bir yandan kapalı olmasın diye onu şey yapmış. Transparan yapmışlar. Bir abuk subuk durmuş. Yani çok da benlik bir elbise değil. O tüyü güzel olmuş. O tüyü olmasaydı daha sıkıcı olurdu. O tüyü birazcık ona şey vermiş. Sabrinalık vermiş. Yani işte. Çok da beğenmedim. Favorim değil. Doja Cat Balmain giyiyor. Yani bu ve Cardi B'nin arada bir Sibel Canlığı, Atiyeliği. Başka daha bir şey bulamıyorum. Daha ki sayılacak çok şey var. Siz bu konuda daha iyi şaka yaparsınız. Anlayamıyorum neden böyle arada bir yapıldığını. Bir kere Doja Cat'in tarzı bu bile değil. Bazen de diyorum ki bak ne kadar ikiyüzlüyüm. Bazen diyorum ki hep aynı şeyi giyiyorsunuz. Bırakın şunu falan başka bir deneyin diyorum millete. Millet başka bir şey deneyince laf ediyor. Ama benim başka bir şeyden kastım bu değil işte. Bu değil. Bu bambaşka bir şey. Doja Cat'le alakalı. Doja Cat'in müziğiyle bu kıyafetin ne ilgisi var şimdi? Bana biri açıklasa. Güllü. Güllü'nün şarkıları mı söyleniyor şu anda? Bu arada Güllü nasıl giyiniyor hiçbir fikrim yok. Tipini de bilmiyorum. Sadece görünüş olarak bana güllü kelimesini çağrıştırdığı için o terimi kullandım. Ayakkabıları falan rezalet yani. Çok kötü abi. Hiç beğenmedim. Hiç olacak iş değil. Ariana Grande Fendi giyiyor. Ariana'nın yüzündeki şu ifade beni hep mahveder. Ama bir yandan da ona tatlılık da veriyor. O yüzden çok emin de olamıyorum. Çok Ariana Grande bir elbise giymiş. Yani ben beğenmedim. Ben puantiye bu kadar puantiye sevmem. Ben puantiyeyi üstte severim. Üst tarafta. Kendi koleksiyonlarımda da genelde öyle çıkarıyorum. Altta ben puantiye hiç sevmem kardeşim. Altta puantiye benim işim değildir. Hiç benlik değildir. Olmamış. Yani bilmiyorum. Ayrıca çok kilo verdi. Niye bu kadar verdi onu da bilmiyorum. Burnu falan minicik kaldı. Yani tam anlamış değilim. Ariana Grande'ye bir şey... Ya Ariana Grande hakkında ne düşüneceğimi bilmiyorum. Müzik de yapmıyor zaten. Yapmış bu arada ya. Yuh. Bahsedilen şarkıyı bir dinleyebilir miyim? Ariana Grande'nin. Brighter Days bilmem Ahead Me. Ben Ariana o kadar dinlerim. Niye hiç albüm falan mı çıkardı? Yo, çıkarmamış.
Wicked'dan falan mı? Eternal Sunshine Deluxe diye bir şey çıkarmış. Aa, albüm çıkarmış bu Mart'ta diyor ama. Hayır, bu yeni şarkı değil. Deluxe başka bir şey çıkarmış. Ben böyle bir şarkı da bulamadım. Hiçbir şey anlamadım ben. <laughs> Geçiyorum bunu. Öyle bir şarkı yok. İşte benim kızım Tate McRae. Tate'i ne kadar sevdiğimi ve beğendiğimi kelimelerle anlatamam. Bu kızın sahne şovlarını izliyor musunuz? İnanılmaz. İnanılmaz bir yetenek. Manyağın teki ya. Böyle dans eden bu kadar ve bence bu kız çok hot. Bak bunu hep söylüyorum. O kadar hot bir kız ki. Ben onunla sevgili olmak isterdim. Onu çok beğeniyorum. Ve hep böyle beyaz don giyiyor. Benim kafamda o beyaz don ve Tate çok birleşmiştir. O yüzden ben onu da çok hot buluyorum. Vücuduna ve tenine falan aşırı yakışıyor. Ya bu kızı çok beğeniyorum ya. Bu kız ne kadar beğendiğim kelimelerle anlatamam. Bak o kadar. Şarkılarını da çok seviyorum. Performans olarak daha çok seviyorum. Tam bir performer. Tam. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Bu kız daha çok ödül hak ediyor. Bu kızın seneler içerisinde daha da büyüyeceğini düşünüyorum. Hatta iddialı konuşuyorum. Bu kız bana kalırsa, biri bana yorum soracak olsun, bu kız ikinci Britney Spears'tır geleceğin. O kadar netim. Ses olarak da dans olarak da. Birazcık düşünün, bana hak vereceksiniz. Kıyafetini de çok beğendim. Çünkü onu yansıtan bir şey giyiyor içine. Bu onun tarzı da. Bu Tate McRae imzası. O beyaz don ve üst. <laughs> Öyle gelemeyeceği için ona elbise yapmışlar işte. Bayıldım. Çok güzel. Ice Spice, Ralph Lauren utanmamış da Ice Spice'ı giydirmiş. Şimdi beni konuşturmasınlar. Ben çok sinirleniyorum. Çok kötü. Benim bu kadar sevdiğim bir marka. Yazıklar olsun diyorum. Ice Spice'ın tarzı da bu değil ki. Ben yine bak abuk subuk konuşmaya başladım. Herkes aynı tarzı mı giyecek hep? Kimse bir şey denemesin mi? Be Sezin. Ben kendi sanatçılarımı şahsi kendi tarzlarında farklı yorumlamalarla giydiririm. Bu öyle bir şey değil mesela. Benim kastettiğim o. Saç baş çok ya, etek metek ya çok kötü ya. Bunu var ya diyecek tek bir kelimem bile yok. Kid Laroi'deyiz. Ben Laroi diye okuyorum ama yanlış okuyorsam ne olur kızmayın. <laughs> Çok da severim bu arada. Tate'le ayrıldıklarını çok üzüldüm. Ve ikisi de o gece buradaydı. Farkında olmadan matchy giyinmişler. İkisi de beyaz giyinmiş. İkinizi yan yana görmek isterdim. Ama bunların ilişkisinin biteceği çok açıktı. Bak ben hep diyordum bunlarınki, bunlar yazık ayrılmak için çıkıyorlar falan diyordum. Abi iki tane böyle olmaz. Kız zaten daha da ünlü oluyor. Bunların hayatlarında Allah bilir daha neler olacak. Bu ikisi yapamaz. Herkes benim gibi mantıklı. Ayakları yere basan değil ki. Yapamaz. Bunlar çoluk çocuk yapamazlar. Çok iyi bir ikiliydiler. Çok beğeniyordum. Yalan olmasın, hasetle izlediğim de olmuştur. Aşırı doydum, bak ağzımda büyüyor yemek. Bir tane suşim kaldı. <laughs> Bir şey içmek istiyorum ayrıca. Neyse çok severim. Bir arkadaşım şey demişti bana. Yabancı bir arkadaşım. Ayrılıklardan sonra en iyi şarkılarını yapıyor. O yüzden güzel şeyler getirecek demişti bu çocuk için. Bilmiyorum ne kadar doğru. Göreceğiz. Allah gerçekten yiyemeyeceğim ya. Ay çek bir şey alayım, ben fenalaştım çünkü gözler önünde, kameralar önünde fenalaşacağım ya.
Ah daha iyiyim. Ölüyorum sandım bir an. Neyse ben devam edeyim. Yani şimdi neyse çok güzel şarkılar yapacak diye bekleniyor. Ben de büyük bir heyecanla onu bekliyorum. Kıyafeti de bence güzel. Yine demişken takım elbise, erkeğim ne giyebilirim? Takım elbise. Demiş ki takım elbise biraz farklı. Bir tık bol kesim. Üstü daha kısa. Farklı görünüyor ve şık da görünüyor bu arada. Ben bu çocuğu beğenirim, açık konuşayım. Ben onun yaşlarında olsam ve Tate McRae olsam ben de Kid Laroi ile çıkabilirdim. Neden olmasın? İsterdim. O yüzden bu çocuğu beğeniyorum. Başarılı olmuş. Ama herhangi bir adaylığını göremedim. Neden? Neden burada bilemedim. Eski sevgilisini görmeye mi geldik? Kim bilir? Acaba o akşam mesajlaştılar mı? Düşünmeden edemiyorum. Ve benim bir tanecik aşkım. Benim dünyalar tatlısı bir tanem Yungblud. Ben bunu Yungblud diye okuyorum. Tanrı bilir nasıl okunuyor ama bence Youngblood'un şeyi ya işte yani. Öyle yazılmış hali. Bu çocuğa, bu gerizekalıya ne kadar hayran olduğumu Allah biliyor. O kadar çok seviyorum bu çocuğu. O kadar. Onun fanlarıyla o iletişimi, o diyaloğu, o çektiği vloglar Instagram'a, yaptığı şarkıları bence çok güzel. Ve kendine olan özgüveni, o bakışı falan. Ya bu tam bir rockstar. Ya bana 2025'te emo bir manyağa aşık ettiler beni, anladınız mı? Ya o kadar çok seviyorum. Bunun şu kombinle verdiği pozu gördünüz mü bilmiyorum. Geldi ceketiyle şu an bir anda attı ve şöyle durup poz verdi. Bak dedim ki bu özgüven sende nasıl var dedim ya, nasıl var? Her şeyine bayılıyorum. Yani onunla sohbet etmek o kadar isterdim ki bir gün. Çok seviyorum onu. Umarım hayatı boyunca güzellikler onu bulur. Harika görünüyor bu arada. Tam onun tarzı. Bu arada eskiden böyle tipi böyle değildi. Şu an tipi muhteşem. Saçları siyaha boyadı. Göz kalemi çekiyor. Müthiş. Bayağı da kilo verdi falan. Harika görünüyor ya. Tam bir rockstar ya. Tam. Bayılıyorum. Onu çok seviyorum. Şans kurabiyesi açıyorum. Burada çıkan şey. Dur, bu bana, bu da size, tamam mı? Önce benim falımı okuyalım. Rutininin dışına çıkmak ve küçük macera yaşamak seni tazeleyecek. Bu gerçekten benimle alakalı bir açıklama. Videonun sonunda da sizinkini açacağım. Bekleyin. Rebecca Black. Rebecca Black'i burada gördüm. Şoklar geçirdim. Şoklar şoklar geçirdim. Rebecca Black ismini ben duymayalı 10 sene olmuştur. Burada ne işi var? Benim dönemimdekiler hatırlar. Benden küçükler Rebecca Black'i bilmiyor olabilir. Rebecca Black'in Friday adlı meşhur bir şarkısı vardır. Tüm internet alemi, topluca tüm dünya dalga geçmiştir o şarkıyla. Bu kız dünyanın, ya bu kızın dışarı çıkamayacak boyutta olması gerekirken şu anda burada ne iş var ben anlamadım. Bu gerçek bir sanatçı bile değildi Rebecca Black. Piyasaya geri mi dönüş yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Şok oldum onu görünce. Şöyle kaydırıyordum. O ismi gördüm ve dedim ki nasıl yani? Neyse bu küçük bir şeyle iğrenç giymiş zaten Rebecca Black. Umarım hayatında başarılı olursun hayatım. Ve son olarak Conan Gray. Bir sonraki hayran olduğum Conan Gray'den daha iyi şarkı yapan kim var? Bana söyler misiniz?
Çok kişi de bu arada. Çok iyidir ama. Benim ilk beşimdedir. Şakasız. İlk beşimdedir Conan Gray. Conan Gray muhteşem bir çocuktur. Sesi de, şarkının sözleri de, genel kendisi de I love him. Onu çok seviyorum. İnşallah Allah'ıma daha da büyür, daha da herkes tanır onu. Çok seviyorum. İstanbul'a da konsere bekliyorum. Ben bu çocukla konuşmuş muydum? Mesajlaşmış olabilirim bu çocukla. Şimdi bakacağım. Biriyle mesajlaştım da ben böyle bir isimle. Kimle olduğunu unutup duruyorum. Ya o değildi yani. Conan Gray 7-8 milyon takipçiye mesajlaşmış olamam herhalde. <laughs> O değil. Şeyle mesajlaştım ben şeyle. Bu arada Conan Gray gelmedi ya buraya. Ben Mehro ile konuştum. Pardon, özür dilerim. Neyse, I love him so much. Harika da giyinmiş. Tam kendi stili. Onun o tatlı suratı bak, küçük tatlı bir suratı var. Onun da böyle ünlücülük oynamaya çalışıyor ama yemezler kardeşim, olmuyor. Neyse, ben çok seviyorum hala. Kıyafeti de olay olmuş, harika görünüyor. Bu denizcilikle alakalı bir şeyin reklamı mı yapılıyor dedim. Şu an Instagram'a bakıyorum, sanırım evet. Denizci kıyafetiyle her yerde. Aa güzel, kendine tema belirlemiş. Çok iyi. Çok çok iyi, bayıldım. Onu seviyorum. Yeni şarkılarından haberdar değilim, bakacağım. Evet aşklarım, <sighs> bitti. Umarım ki keyif almışsınızdır. Bugün iki tane şeyi birleştirdik, ödül töreni. Ben gerçekten midem çok kötü oldu. Çok beğenmedim yemeği galiba. Niye bilmiyorum. Tadı kötü değildi de bir tatsız tuzsuzdu hepsi. Yani o yüzden bir de çok beklettim. Biraz soğumuştu falan. O yüzden çok keyif almadım yerken. Neyse, yapacak bir şey yok. Sizi çok seviyorum. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Missing someone. Missing someone.